Kahramanlık işte kahramanca ölmekle değil, kahramanca yaşamakla mümkündür.
Evet.
Kahramanca yaşamak.
Bu çok önemli.
Ne?
Yani birçok insan mesela şey de diyor, tehlikeleri seçemeyen adama hemen kahraman gözüyle bakmak yanlıştır diyor Voltaire. Tehlikeleri seçemeyen adama, bakın ama bu bambaşka bir bakış açısı tabii ki. Tehlikeleri seçemeyen adama hemen kahraman gözüyle bakmayın diyor. Yani bizim söylediğimizin aksine burada bir hesap kitap meselesi var. Kahramanlık hesabilik değildir. Aynı zamanda hasbiliktir.
Hasbilik.
Kahraman olmak için kahraman olunmaz. Bahsedilir. İşte Asr-ı Saadet'ten bir örnektir bu. Ya öyle savaştı, öyle bir kendini verdi, işte şunu da o yıktı, bunu da o yıktı, neler neler. Ama o diyor kazanamadı. Ya ama gördük çok iyi savaştı. Kazanamadı. Neden? Çünkü mükafatını şimdi siz dilinizle söyleyerek ona veriyorsunuz. Onun niyeti.